Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, Dolar T L'de önceki videolarda yaptığımız hesaplamaları doğru çıkartacak, o hesaplara doğru gittiğimizi gösteren önemli bir veri devlet tarafından açıklandı. Evet, Ticaret Bakanlığı dış ticaret verilerini açıkladı. Dış ticaret raporunu aldık, inceledik ve bunun alt detaylarına baktığımızda bizim önceki yaptığımız hesaplamaların kuvvetle muhtemel doğru çıkacağını görüyoruz. Şimdi zaten ilerleyen dakikalarda ben size dış ticaret raporunu ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Neden e, bu yaptığımız hesaplama doğru çıkacak ki dediğimiz hadise de basit arkadaşlar. En az kısa vadede yüzde otuzluk bir artış karşımıza çıkacak. Ama ben buna takılmıyorum arkadaşlar. Yani kısa vadede kurun yüzde otuzluk artışı bizim için mevzu değil. Ben bu videoda çok daha ciddi bir tehlikeden bahsetmek istiyorum. O da şu. Orta ve uzun vadede biz bu yüzde otuzluk artışın da ne yazık ki diyorum üstüne çıkabiliriz. Ama bir şartla. Bir sömürü üçgeninden bahsedeceğim size. Milli paramızın değerini düşüren, bizim alım gücümüzü kaybettiren, enflasyonu ve dolar T L'yi yukarı çıkartan bir sömürü üçgeninden bahsedeceğim. Eğer bu sömürü üçgeni aynen devam ederse bu söylediğim yüzde otuzluk artış da bizi kesmeyecektir değerli arkadaşlarım. O yüzden senaryolu konuşmak lazım. Bu sömürü üçgeni nedir? Bunu anlatmam gerekiyor size. Ama ondan önce kısa vadeye odaklandığımız zaman yüzde otuzluk bir değer kaybından bahsediyorsak bu yüzde otuzluk değer kaybı neden oluşacak? Bunu devletten aldığımız rapora dayanarak size anlatmak isterim. Şöyle bir üç dört dakika Ticaret Bakanlığı'ndan aldığımız rapora bakalım. Çünkü şu dolar T L'de başımıza ne geliyorsa işte o raporun bütün alt kalemlerinde anlattığım sıkıntılardan oluşuyor arkadaşlar. Ona bir bakalım. Ondan sonra da orta ve uzun vadedeki perspektifi ortaya koyacağım ve sömürü üçgeni nedir bunu size izah etmek istiyorum. Değerli arkadaşlarım, dolar T L'de neden işler sıkıntılı noktalara gidecek? İşte bunu destekleyen Ticaret Bakanlığı'ndan gelen son rapor var. Mart iki bin yirmi üçe ait gördüğünüz gibi bir dış ticaret veri bültenimiz var. Okuyorsunuz siz de, ihracat yüzde dört nokta dört artmış, yirmi üç milyar beş yüz doksan altı milyon dolar olmuş. İthalat yüzde dört nokta iki oranında artmış Mayıs'ta, o da otuz iki milyar yüz altmış dokuz milyon olmuş. Ama sıkıntılı nokta şu, önümüzdeki dönemde şu an yaşadığımız o dolar açlığını artıracak, o kıtlığı yukarıya doğru çekecek bir gelişme şu ki, bakın diyor ki iki bin yirmi üç yılı Ocak-Mart döneminde üç aya baktığınız zaman ihracatın yüzde iki buçuk artıyor, altmış bir milyar dolar oluyor.
İthalatın yüzde on bir artıyor. Arkadaşlar yüzde on bir ithalatınız artıyor, ihracatınız yüzde iki buçuk artıyor. altmış bir buçuk milyar dolar ihracattan gelirin var, doksan altı buçuk milyar dolar ithalattan giderin var. Yani senin rezerv havuzuna giren parayla çıkan parayı kıyasladığım zaman çıkan para çok daha fazla. Ve bakın burada üç aylık olarak baktığımız zaman nedir eksi rakam? Eksi otuz dört nokta dokuz milyar dolar. Değişim ne arkadaşlar? yüzde otuz bir kötüye doğru gitmiş. Geçen yıl yirmi altı buçuk milyar dolardan şimdi otuz dört nokta dokuz milyar dolara gelmiş. Bakın bu nedenle diyorum ki buradaki dış ticaret açığındaki yüzde otuzluk artış paralel olarak direkt sizin dolar T L'nize yansır. Bu yüzden kuru yirmi lira alın, en az yüzde otuz artar. Bu kur yirmi altı lirayı görür diyorum bu yüzden arkadaşlar. Ve bakın bu rakamların detayına baktığımızda önceki raporlarda da anlattım. İhracat yaptığımız ülkelere bakın, beş ülkeye. Almanya, Amerika, İtalya, İngiltere, Irak. İthalat yaptığım ülkeler Rusya, bunu geçin. Buradan petrol alıyoruz. Bunun kaçarı yok. Çin, Almanya, A B D, İtalya. Bakın arkadaşlar, Almanya'dan ithalat yapıyorum. Almanya'ya ihracat yapıyorum. Amerika'dan ithalat yapıyorum. Amerika'ya ihracat yapıyorum. İtalya'dan ithalat yapıyorum. İtalya'ya ihracat yapıyorum. Ya şu Çin'e niye bir tane mal ihraç edemiyorum? Ben size diyorum bu rezervi boşaltan gerekçe ithalat baronlarıdır. Bu Çin lobisidir. A K P'nin Çin aşkıdır. Dışa bağlı ekonomiyle Çin'den bütün yarı mamulü alarak Anadolu topraklarında üretim yapmak yirmi bir yılda bitirmiştir bu ekonomiyi ve bugün dolar sorunu yaşıyorsak bunun ana nedeni budur. Bu Çin'in bize olan baskısından, Çin'e köleliğimizden ekonomik olarak kurtulmamız gerekir. Ve bu dediklerimin ispatı, bunu daha önceki raporlarda da gönderdim. İhracatın yarısı ham madde, aramalı, taş, toprak. İthalata bakın, yüzde yetmiş üçü aramalı ham madde, yüzde on beşi yatırım malı, yüzde yetmiş sekizi arkadaşlar, yüzde seksen sekizi hatta, özür diliyorum, neymiş? Malı üretmek için gerekli girdiler. yüzde on ikisi tüketim malı. Dolayısıyla bu yüzde elli ham madde aramalı ihracatıyla biz bu rezervi dolduramayız. Yüksek katma değer gerektiren, yani yüksek teknoloji gerektiren ürünleri üretip bunu satmamız lazım. Ama yüksek teknoloji için eğitim lazım. Bu iş sadece İmam Hatip açarak olmaz. Bana kızmayın dedim hep. İmam Hatip de açacağız ama fen lisesi de açacağız. Her yere İmam Hatip açtığın zaman işte ham madde aramalı ihracatıyla döndürmeye çalışırsın.
Yüksek teknoloji üreten personelin olmaz, öğrencin olmaz, iş aleminde bunlar yüksek teknoloji içeren mallar üretemez. Ondan sonra gelirsin burada üç ayda otuz beş milyar dolar açık verirsin. Değerli arkadaşlarım, raporu gördünüz. otuz dört nokta dokuz milyar dolar. Siz ona otuz beş milyar deyin, çeyrek dönemde rekor bir açık karşımıza çıkıyor. Haliyle kurun da bu açık kadar değer kaybetmesini beklemek gayet doğal. Ama e, girişte de söylediğim gibi esas mevzu bu değil. Yani kurun yirmi beş yirmi altı lira olması mesele değil. Bir sömürü üçgeni var demiştim. Nedir bu sömürü üçgeni dediğimizde değerli arkadaşlarım bakın. Çok net kitabın ortasından konuşacağım, hiç kıvırmadan. Bugün bizim alım gücümüz düşmüşse, enflasyon yukarıya gitmişse, milli paramız yerle yeksan olmuşsa, dolar T L kur yukarıya doğru gidiyorsa üç tane sebebi var. Birincisi faiz. Bir ekonomi yönetimi eğer beceriksizse, değerli arkadaşlarım, yanlış üstüne yanlış yapıyorsa devlet mekanizmasını devam ettirmek için borç alır ve bu borcun karşılığında da deli gibi faiz öder. Şimdi iki bin on sekizde Cumhurbaşkanlığı sistemiyle beraber ödenen faiz ora-, e, faiz tutarlarını söyleyeceğim size. Bakın iki bin on sekiz yetmiş üç nokta dokuz milyar, iki bin on dokuz doksan dokuz nokta dokuz milyar, iki bin yirmi yüz otuz üç nokta dokuz milyar, iki bin yirmi bir yüz seksen nokta sekiz milyar, iki bin yirmi iki sıkı durun üç yüz on nokta dokuz milyar, iki bin yirmi üçün Ocak-Şubat ayında elli beş milyar lira faiz ödenmiş. Değerli arkadaşlarım, biliyorsunuz papağan gibi söylüyorum hep, kur korumalıya ödediği doksan milyar hazinenin, seksen milyar Merkez Bankası'nın, yüz yetmiş kağıtta oradan. Nereden baksanız iki bin on sekizden bu yana sırf faiz ödemelerine bir trilyonluk bir ödeme yapılmış. Kıymetli arkadaşlarım, bu parayla on tane Tofaş fabrikası kurardınız. altı tane Tüpraş kurardınız ve bu ülkenin sanayisinin dışa olan bağını bitirirdiniz. Az önce anlattığım otuz beş milyar dolarlık açığı indirirdiniz. Sıfırlardınız demiyorum ama indirirdiniz, belini kırardınız. Dolayısıyla burada sömürü üçgeninin birinci köşesinde tefecilere ödenen muazzam bir para var. Ve bu para kısa vadede bakın buraya kadar ödenmiş iki bin on sekizden bugüne. Eğer biz Mayıs'tan sonra da bu parayı ödersek, işte o yüzden diyorum orta ve uzun vadede bu düzen devam ederse sömürü üçgeninin birinci köşesindeki bu tefecilere yapılan muazzam ödemeler devam ederse öyle yüzde otuzluk artış falan da bizi tutmaz arkadaşlar. Üçgenin ikinci köşesinde de ne var biliyor musunuz? Az önce anlattığım dış ticaret açığı var. Şimdi bu açık Anadolu topraklarında çalışan insanların emeğinin Çin'e, Almanya'ya, Hindistan'a akması demek. Ve bu açık aktığı sürece bizim rezervimizde para kalmaz. Rezerv eksi elli milyar dolar, dış borç yüz doksan altı milyar dolarsa işte bunun yüzünden, bu düzen yüzünden arkadaşlar dış ticaret baronları var, ithalat lordları var. Adam ithalattan para kazanıyor. Ama bizim ithalata olan bağımız sürdükçe bu dolar T L bakın yüzde otuz artışla da kurtaramaz, daha yukarıya gider. Üçüncü, üçüncü ayak, sömürü üçgeninde üçüncü ayak nedir dediğimizde değerli arkadaşlarım son yirmi yılda bir oligarşi kuruldu. Yönetime yakın kesimler milli hasılanın büyük kısmına ortak oldular. Yani siz kaynakları halka mı akıtacaksınız yoksa kendi yandaşlarınıza mı akıtacaksınız? Türkiye'de bakın bir tartışmadır gidiyor dünden beri. Kış çıktı, e, Kılıçdaroğlu dedi ki ben dedi emeklilere on beş bin lira vereceğim. Yahu anlattığım bu sömürü üçgenindeki kaçakları eğer kaparsanız Türkiye'nin Merkez Bankası'nda para basmaya ihtiyaç kalmadan siz halkınıza on beş ile verirsiniz, yirmi beş ile verirsiniz. Az önce söyledim, faize trilyon gitmiş. İthalata milyar dolarlar gidiyor. Bu açıkları kapadığınız zaman halkın gelirini halka akıtırsınız. Ama burada önemli olan nokta şudur. Bütçe, bu para akışı bir siyasi tercih ile oluşur. Eğer bu siyasi tercihi yapanlar bu muazzam hasılayı, parayı kendi oligarşisine mi aktaracak yoksa emekliye, işçiye, köylüye, memura mı aktaracak? Karar mekanizmasında olanların çok büyük bir sorumluluğu vardır. Ve bugüne kadar bu büyük hasıla oligarşiye aktı arkadaşlar. Yanlışlarla yanlış yerlere gitti, tefecilere gitti, ithalat baronlarına gitti ve kime gitti? Yandaşlara gitti. Bak çok sevdiğim kıymetli kardeşim İbrahim Kahveci. Atıf yaparım ona sık sık. Çünkü çok iyi matematik yapar. Sermaye piyasalarının içinden gelir. Osman Gazi Köprüsü'nü yazmış. Hazine garantisi. Arkadaşlar köprünün maliyeti bir nokta iki milyar dolar. Çevre yollarıyla, o suyla, bu suyla hadi de diyor iki milyar dolar. Sen ne kadar hazine garantisi vermişsin buna? on üç on dört milyar dolar kaç yıl boyunca. E peki bu para kime gidiyor? Emekliye mi gidiyor? Köylüye mi gidiyor? İşçiye mi gidiyor? Bakın bunu yapana gidiyor.
Yani burada bir yatırım var, eser var ama eserin maliyeti iki lira, sen ona veriyorsun on dört lira. Ondan sonra aa bu adam eser yaptı diyebilir misin? Diyemezsin. Her işin bir maliyeti vardır arkadaşlar. Aradaki fark nereye gidiyor? Aradaki fark oligarşiye mi gidecek? Aradaki fark halka mı gidecek? Şimdi bunu anlatırken bana diyorlar ki siyaset yapma. Ya güzel kardeşim, bu siyaset değil. Finansın kralı bu ya. Finansın gerçeği bu. Diyorum ki on dört milyar dolar garanti, iki milyar dolar maliyet. O para hazinede kalsa, rezervde kalsa dolar T L bu durumda olur mu? Tabii ki olmaz. Diyorum ki tefecilere milyarlar ödenmiş. O milyarlar ödenmese, içeride yatırıma dönse, onunla fabrikalar kursak, üretim yapsak, enflasyon mal bolluğu sayesinde düşse ve lirada değer kazansa dolar yukarı gider mi? Anlattığım her şey bir matematik. Anlattığım her şeyin bir temeli var. Anlattığım her şeyi devletin rakamlarından aldım, önünüze getirdim. Borç rakamlarını hazineden aldım. O borca verilen faiz yatırıma gitseydi mal üretilirdi diyorum. Var mı itirazı olan? Mal üretilince mal fiyatları düşerdi. Var mı itirazı olan? Mal fiyatları düştüğü zaman enflasyon düşerdi, lira değer kazanırdı, dolar T L düşerdi. Var mı itirazı olan buna? Matematik yapıyorum, çok basit. Takım tutar gibi ta, e, parti tutmayın. Kendi evladınızın, kendi ailenizin çıkarı için milletin çıkarını ötelemeyin. Önce devlet, önce millet diyeceksek bu rakamlara bakacağız. Hakka haktır diyeceğiz değerli arkadaşlarım. Ve devam edeyim bakın. Bir üçgen var dedim. Tefeciler, ithalat baronları ve yandaşlar. Yavuz Sultan Selim Köprüsü iki bin yirmi üç Ağustos'unda İbrahim Kahveci yazıyor. Devlete devredilmesi lazım ama altı yıl daha uzatıyorsun. Niye babacığım? Niye altı yıl daha uzatıyorsun? sekiz yüz dokuz yüz milyon dolar da yıllık garanti var. Arkadaşlar ben bunu dediğim zaman dinsiz, ben bunu dediğim zaman bu matematiği yaptığımda vatan haini olacaksam bana dinsiz ve vatan haini diyenler aslında kendi kusurlarını örtmeye çalışıyorlar demektir değerli arkadaşlarım. Daha ben şunu anlatmadım. Şehir hastanelerini, efendime söyleyeyim, e, aynı anda üç maaş beş maaş alan varlık fonundaki bürokratları, osunu busunu, belediyelerden ihale alan duygusal arkadaşları. Bütün bunları eğer biz rezerve, hazineye, beytülmala, hak ettiği yere eğer aktarırsak bu dolar T L'yi çok kolay düşürürüz. Enflasyonu çok kolay düşürürüz. Evet, emekliye bırak on beş bini, daha fazlasını verirsin arkadaşlar.
Bakın ben tarafsız bir adamım. Rakamla konuşuyorum çünkü. Size şunu söyleyeyim. Hani seccade deniliyor ya, şimdi seccade konuşuluyor. Seccade konuşan arkadaşların ben samimi olup olmadığını tek bir yerden anlarım. Hatırlıyor musunuz? Allah'ın kelamıdır Kur'an-ı Kerim, değil mi? Omzumuzdan yüksek yerde tutarız evimizde. Ne dediler arkadaşlar? Bakara suresi ile ilgili bu bakara iyi makara demediler mi? Tövbe haşa, tövbe haşa. Ha? Demediler mi? Peki bunu diyen adamı sen büyükelçi yapmadın mı? Peki o zaman ne seccadesi diyorsun sen şimdi? Şimdi ben bunu dediğim zaman siyaset mi yapmış oluyorum? Ben İslam'ı gerçek manada savunalım derken siyaset mi yapıyorum? Ben kaçakları önlersek emekliye, memura daha fazla para gider, enflasyon düşer, dolar T L düşer diyorum. Ben kötü bir şey mi diyorum? Ben hakkı diyorum. Hakkı söylemeyen, bilip de söylemeyen dilsiz şeytandır arkadaşlar. Peygamberin ümmetinden değildir. Ben peygamberin ümmetinden biriyim. Ben inançlı biriyim. İnançlı olmayanlara da saygım var. Ama inancım gereği bunu benim sizlerle paylaşmam gerekir arkadaşlar. Matematik yapıyorum, raporları gösteriyorum, hakkı söylüyorum arkadaşlar. Dolayısıyla sözün özü şu: kısa vadede bu iş yüzde otuz artar. Ama bu üçgen devam ettiği sürece yüzde otuz da kesmez arkadaşlarım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar saygılar sunuyorum.